Merhaba Gurme Çarli severler. Trabzon halkı beni çok illa gitme, bir de hamsili pilavımızı ye, biraz daha gez dediler. Ben de kıramadım uşaklar.
Ha, bu manastırı yapan amcaların hiç mi dizleri ağrımadı da? Merdiven değil, resmen dikey limit testi. Bak bak, duvardaki amcanın sakalı benimkini döver. Ama usta, 1000 yıl geçmiş insan bir hamsi resmi kazırdı şuraya.
Geldik Atatürk Köşkü'ne. Beyazlığıyla göz kamaştırayı. İnsan burada yaşasa ömrüne ömür katar, huzur dolar. Trabzon ayaklarımın altında. Boztepe'de bulutlarla komşu olduk. Çayımız da tavşan kanı, tadı damağımda kaldı.
Ve Karadeniz'in sarı altını. Hamsili pilav. Ula bunlar hamsi mi yoksa inci mi? Nasıl da güzel dizilmişler yan yana.
Anam anam. Hamsiler. Anam anam. Hamsiler pilavın içinde horon tepiği sanki. Ben böyle bir uyum görmedim hamsi. Sen neymişsin be uşağım?
Şimdi istikamet yaylalar. Virajlar o kadar keskin ki bulutların içinden geçeyriz. Haydi Karadeniz uşağına hiçbir şey işlemez.
Ula bu salıncak değil, fırlatma rampası mübarek. Teyze, sağlam mıdır bu? Koparsak bulutların arasına karışırız da. Uy. Uçayırım. Ben böyle adrenalin görmedim. Karadeniz'in tepesinden dünyaya bakıyorum. Kurtarın beni.
Trabzon maceramız şimdilik bitti uşaklar. Bir dahaki bölümde nereye gideyim yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın da.